Senin pijamanı giyeyim mi?
Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on dört Eylül Cumartesi İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de on koşulu bir program bizleri bekliyor. Evet, hemen koşularımıza geçelim. Vakit kaybetmeden saatlerimiz on beş kırk beşi gösterdiğinde Maiden üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çime çıkacak on iki safkan yer alıyor. üç ile Altınoğlu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ilk tercihimizi Altınoğlu safkandan yana kullanacağız. Yani e, baktığımız zaman e, Ufuk Yeli, Ekürler, Mustafa Çiçek'le yani yaptığı son iki koşusu da İzmir'de bu mesafede e, ikincilikle ayrıldı. E, hatta Ekürüsüne de on boy gibi fark attı. E, Akare'de kazanmıştı. E, yani e, beklentinin e, bir kadem altında koştu. Yarın yine iyi koşacaktır e, Ekürüsü'ne beraber. Ama tabii ki e, burada on iki nolu e, Öz Dilsoy, e, yani burada etkili koşmasını bekliyorum. Son iki yarışı gayet başarılı buldum. dört nolu safkanımız Özgür Baba son koşusu gayet çok çok başarılıydı. yedi nolu Alzink Bekir Mert Mırık'la yabana atılmayacak bir safkan olduğunu düşünüyorum. Yani altı on iki, dört ve yedi benim birinci koşu için önereceğim safkanlar olacak. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı dört, dört ve yukarı Araplar bin üç yüz çim, on iki safkan yer alıyor. Birinci beşli ganyanda bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımda Akkobak yaptığı son koşusunda bin iki yüze müthiş bir koşu çıkarttı Muhammed Birbilgin eşliğinde. Yine Muhammed Birbilgin'le sahaya çıkacak bir ilk tercihimiz ikinci atım üç nolu Yürek Star. Sonradan dokuz nolu Özümcan, on bir nolu Çerdiğin ve de on iki nolu Bariton diyeceğiz Ali Yıldız eşliğinde. bir, üç, dokuz, on bir ve on iki sıralamamız bu şekilde oluşacaktır ikinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşumuz üçüncü koşu handikap on dört. dört yaşlı Araplar bin iki yüz çime çıkıyor. on iki safkan yer alıyor. Birinci dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada artık zamanının geldiğini düşünüyorum. Üst üste yaptığı müthiş koşuların ardından Ankara'dan İzmir programının tercihlenerek gelen Mustafa Çek eşliğinde beş nolu safkan yarın benim banko ismimdir. bir ile üç nolu safkanlar ikili için değerlendireceğim isimler olacak üçüncü koşuda. Evet, geçelim dördüncü koşu yedi plasa ve birinci üçlü ganyan başlayacak. Maiden bir koşu üç yaşlı Araplar bin iki yüz çime çıkacak. Ee, evet, ekürlerimize bol olduğu bir koşu. iki ile altı nolu safkanlar ekürü, üç ile beş nolu safkanlar ekürü. Bir diğer ekürümüz daha var. dokuz ile on bir nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da banko ismimiz olacak. İzmir pistinde iki sefer çıktı. bin iki yüz metre işinde Biri Görkem Özçelik'le start almıştı. Son koşusunda Muhammed Mirbilgin eşliğinde start aldı. Şimdi Alaaddin Küründük'le üç koşu gördü. üç de e, farklı farklı jokerlerle start aldı. Afrodit'in gücü bu sefer foto önde geçmesini bekliyorum ben. İkinci banko ismimdir. Yeninoğlu Safkan. İkili için on iki nolu Safkan, e, Zeynep Hande, Muhammed Mirbilgin'le ve de iki nolu Safkan Eküller Mertcan Çelik'le ikili için değerlendirebileceğimiz isimler. yedi Afrodit'in gücü bankomdur. İkinci bankomuz oldu. iki ile on iki ikili için değerlendireceğim isimlerdir. Evet, geçelim bir diğer koşumuz beşinci koşu. İkinci altılı ganyanımız başlayacak. Handikap on dört, üç yaş Araplar bin iki yüz metre çime çıkıyor. on bir safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada birazcık e, temkinli geçmemiz, yani ikinci altılı ganyanın üzerinde baktığımız zaman gerçekten zor bir programla karşı karşıyayız. Orada da bir bankom olacak ama program çok zor sevgili dostlar. E, bunu dile getireyim. Yani burada iki nolu e, İlberkan Muhammed Mir Bilgin'le ilk çıktı Antalya pistinde kazanmasını bilmişti. Sonra İzmir'e geldi bin dört yüze. Maalesef pek e, başarılı olamadı. İkisinde de Muhammed Mir Bilgin var. Şimdi e, Çim piste çıkacak. İki benim ilk tercihim olacak. beş nolu Tulipa Bekir Mert Mırık eşliğinde, o da iki yarış gördü. İlk startı bin iki yüz, ikinci son işinde bu mesafede kazanmasını bilmişti. Kazandığı jokeyle de zaten yola devam diyorlar. Ee, üçüncü kez de kendisinde buluşuyor. beş ikinci tercihimiz olacak. Sonra üç nolu e, Çisilla Alican İnci ile, bir nolu Nurbanu Sultan İbrahim Sefa Söğüt'le ve de altı nolu e, Babakan Mertcan Çelik'le, o da ilk startı İzmir'de şartlı bir çok sürprize imza atmıştı. E, o gün Müslüm Baylan eşliğinde start almıştı. E, yani e, ilk startını kazanan safkan gerçekten iyidir. Ben e, altıdan da vazgeçemedim. altı ile kuponu da iliştireceğim. iki, beş, üç, bir ve altı sıralamam bu şekilde oluşacak. beşinci koşu ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, geçelim altıncı koşuya. Handikap on dört, üç ve yukarı İngilizler iki bin çim. on iki safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. İkinci beşlik ayında bu koşuyla başlıyor. Evet, iki nolu Bedir'le başlıyoruz. Ee, Muhammed Mir Bilgin eşliğinde. O da Muhammed Mir Bilgin'le zaten bir kere start aldı. Onu da kazanmasını bilmişti. Tekrar Muhammed Mir Bilgin'e teslim edildi. Bu safkan sevgili dostlar e, iyi koşacaktır. E, hazır bulduğum bir safkan. E, benim sizlere önereceğim ilk tercihim o, e, ilk tercihim olacaktır. iki nolu Bedir altıncı koşuda. Evet, geçelim ee, bir diğer safkanımıza, o da dört nolu Kut Reis Ali Yıldız eşliğinde. Sonradan sekiz nolu safkan Erhan Aktu eşliğinde on bir ve sekiz şeklinde oluşan bir sıralama oldu. Sıralamamızı tekrar edelim. iki, dört, sekiz, on bir ve pardon özür diliyorum sevgili dostlar, sekizi iki sefer söyledik. Çok çok özür diliyorum. Yani dokuz yazmışım, e, kusura bakmayın. sekiz diye telaffuz ettim. Özür diliyorum. iki, dört, sekiz, on bir ve dokuz şeklinde çok çok özür diliyorum. Sıralamamızı düzelterek e, bir daha tekrar edelim. iki, dört, sekiz, on bir ve dokuz şeklindedir. Evet, geçelim bir diğer koşu. yedinci koşumuza. Kısa vade altı iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çime çıkacak. yedi safkan yer alıyor. İkinci dörtlü ganyan da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada yani üç safkan arasında e, gidip gelecek bir yarış e, gibi görünüyor. Yani koşuya baktığımız zaman e, burada üç nolu safkan, beş e, veya bir nolu safkanlar birazcık tempoyu e, tempo yapacaklardır. Tabii ki As Altın, yani burada rakip hanesinde görünen safkanları geçme başarısı da göstermişti son koşusunu. Burunla da olsa yine benim ilk tercihim olacak. Tabii ki sonra iki ve üç diyerek bu koşuyu da bu şekilde geçmeyi planlıyorum. bir, iki, üç sıralamam bu şekilde yedinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, sekizinci koşu Aydın e, Adnan Menderes Üniversitesi Veteriner Fakültesi koşusu olacak. yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. iki ile yedi nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, burada bankomuz gelecek. Crazy Amazon yaptığı son koşusunda hatta önermiştik ama beklentimizin çok altında koştu Erhan Aktuğ eşliğinde. Şimdi tekrar Nevzat Avcı'ya teslim edilen Crazy Amazon bizim e, yani yarın için benim bankomdur. İzmir'in ikinci altılı ganyanın e, dördüncü ayına tekabül eden bu koşuda altı ve üç ikili için değerlendireceğim isimler olacak. iki nolu Crazy Amazon bankom. Evet, geçelim dokuzuncu koşu. Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz çime çıkacak. on iki safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da koşumuzda ilk tercihimizi iki nolu Öztamer'le başlayacağız. Yaptığı son işinde bin iki yüzde İbrahim Sefa Sök'le güzel bir ikincilik elde etti. Ee, şimdi Salih Çelik'i görüyoruz üstünde. Ee, iyi koşmasını bekliyorum. İlk tercihim iki, sonradan bir nolu Hayalin oğlu Serkan Yıldız eşliğinde. Altınoğlu Safkan Zıpkın Osman mutlaka değerlendireceğim ve de son olarak da on nolu Küçük Eda'ya dikkat diyeceğim Ali Yıldız eşliğinde. iki bir, altı ve on sıralamamız bu şekilde dokuzuncu koşuda.
Evet, geçelim son koşumuza. Can alıcı bir koşu. Yine bizleri bekliyor. Handikap on yedi, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz kuma çıkacak. on beş safkan yer alacak. Evet, burada üç nolu safkanla başlayacağız. Anayurt Mustafa Çiçek'le ilk tercihimiz. dört nolu Güçlü Prens Nevzat Avcı eşliğinde. sekiz nolu Tılsım son koşusunu kazandı. Eren Dursun Ökten eşliğinde piste çıkacak. İyi koşacaktır. on nolu İlelebet Ali Yıldız eşliğinde. on dört nolu Son Şampiyon Ali Can İnci ile ve de İzbandot'a dikkat İbrahim Sefa Söğüt eşliğinde. üç, dört, sekiz, on, on dört ve on beş sıralamamız bu şekilde oluşacak. İzmir programımızın son koşusunda sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İzmir programı da bu şekildeydi. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Hem Ankara hem İzmir için herkese bol şanslar. Hoşça kalın. Evet, Diyarbakır koşumuz da var ama e, daha onun incelemesini yapmadık. Belki ilerleyen saatlerde, saatlerimiz de geç oldu. E, sıfır biri gösterecek yani e, on iki elli altı dak, e, elli altı geçiyor. E, o yüzden biraz geç kaldık. E, büyük ölçüde yarın Diyarbakır'ı sizlerle paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a ısmarladık.